Şu an çok güzel bir ana şahit alıyorsunuz. Arkadaşlar Amber çıktı. Brawl Stars'ta Amber çıktı arkadaşlar. Diyeceksin kimin hesabı? Arkadaşlar kimin diyor? Ha, abimin arkadaşının hesabındayız arkadaşlar. Ve Amber çıkarttı. Mega kutudan ben çıkardım arkadaşlar. İnanmıyorum. Arkadaşlar. Biz abimle böyleyiz arkadaşlar. Bakın benim iki elim. Ne? Hayır anne, Brawl Stars biliyorlar. Biz iki elimizle abim böyle ağzımız kapalı. Çok. Ama arkadaşlar yemin ederim sahte değil. Hatta şimdi Alperen de bakmaya gelirse falan şimdi o yüzden çıkmıyorum. Hesabı da gösteremem. Bakın arkadaşlar Amber çıktı ya. Ya. Ya şuna bakın. Bir anda ben yeni gelen karakter dedim. Onun da meşalesi var ya. Ay meşalesi. İnanmıyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Arkadaşlar bakın. Amber. Dur şunu şöyle çek yapayım. Amber kendini bildiği ateş çok sever. Etrafındaki şeyleri ateş vermek ve kendisine saldıran düşmanlara sıcak bir karşılama hazırlamak en büyük tutkusudur. Bakın. Bir tane efsane çıldırıyorum. Arkadaşlar şu an çıldırıyorum. Arkadaşlar bakın bu arada şunu yapıştırırlar bebeklerin şeyini, neyse. Arkadaşlar şok oldum ben. Arkadaşlar şok oldum. Şok oldum. Yemin ederim şok oldum ya. Arkadaşlar şok oldum. Yemin ederim şok oldum. Arkadaşlar şu an ben şokum. Şok, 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 şok. Arkadaşlar gerçekten ya Amber çıktı. Sıfır oldu bakın. Arkadaşlar Amber nedir? Kız ne? Kız ne haber? Nasılsın? İyi misin kız? <laughs> Oh, hadi arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle Brawl Stars kutu açılımı, Brawl Stars karakter çıkması evin içinde istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra bay bay.